Merhaba arkadaşlar, bakalım bugün mesajlarımız nasılmış? Artık böyle kısa kısa hmm, videolar hazırlamayı düşünüyorum. Ee, bize rehberlik edecektir. Her gün yapmayı planlıyorum. Bakalım yapabilecek miyim? <laughs> Başladım arkadaşlar. Niyete dahil olabilmek için kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Beğenileriniz önemli. MAĞAZA alanından alışveriş yapabilirsiniz. Süper teşekkürler butonundan maddi destekte bulunabilirsiniz ve üyelikleri düşünebilirsiniz. Kişiye özel açılımlar için de bana mail üzerinden ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu desteği kullanmak istedim. Bakalım mesajlarımız nasıl? sekiz kart alacağım. Desteğin altında yeryüzünün koruyucuları var. Yalnız değilsin, kadim atalar yanınızda dedi. Çok güzel mesaj. Yalnız değilsin, kadim atalar yanında. Evet arkadaşlar, bakın burada atalarınızın kalıpları e, ile ilgili bir konu var gerçekten, gerçekten de. Ama size sanki yol gösterici e, bu dönemde. Bunu söyleyebilirim. Şifalanıyorsanız e, özellikle böyle bir durum hissediyor olabilirsiniz. E, şifalandığınız bir süreç, bunu belirteyim. Geleceği yeniden yazabilirsiniz. Sadece evet demeniz gerekiyor bir şeylere. Bunu söyleyebilirim. Yani yakın zamanda hatta evet demeniz gerekecek bir durumla karşılaşmanız söz konusu olabilir. Arkadaşlar, içinizi kemiren herhangi bir his varsa bunun gerçekten ne manaya geldiğini bir kendinize sorun. Rahatsız olduğunuz nokta neresi? Bakın bu size rehberlik edecektir. Belki de yol gösterici. Hayır, bekleyin, erteleyin, durun, hayır deyin dedi. İçinizi kemiren kurda güvenin. Yani burada diyor ki sezgilerini dinle. Hayır demen gereken yerde de hayır demesini bil. Bakın, bir takım sınırlar koymak konusunda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ne konuda daha iyi sınır koymanız gerekiyor? Bunu düşünün. Bu sizin içinizi kemiren bir konu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve şifalanmanız gereken bir konu. Onu da söyleyeyim. Hatta şifalanma sürecinde olduğunuz bir konu. Yani gerektiğinde sınırlar koymasını bilin. Bunlar önemli olacaktır. Siz bir yere ait olmak istiyorsunuz ya da ait olduğunuz yere ait olmak istiyorsunuz. Orada olmak istiyorsunuz. O insanlarla olmak istiyorsunuz. Ee, bir yuvaya duyduğunuz özlem söz konusu. Dışarıda çok ses var, kusura bakmayın.
Evet, ışık işçisi olabilirsiniz. Sınır koymanız gereken durumlarda sınırınızı koyun. İnsanlar buna saygı duyacaktır. Sınırlarınıza saygı duyacaktır. Bundan çekinmenize gerek yok. E, bir şeyleri kaybetmek korkusuyla, bir şeyleri özlem duyduğunuz için kendine sınır koymaktan e, alıkoymayın. Sınır koymak kendine saygı duymaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim aynı zamanda. Siz sınır koyduğunuzda karşı taraf da size saygı duymak durumunda kalır. Siz önden gidin, evren sizi yakalar dedi. Evet, adım atmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Sezgilerinizi dinleyin. Adım atmaktan çekinmeyin. Gerektiğinde hayır demeyi bilin. Sınır koymasını bilin. Ve bir sıçrama yaşayacağınız bir süreç sizi bekliyor gibi görünüyor. Önden gidin, evren sizi yakalar dedi. Yeter ki sen harekete geç, enerjiyi bük dedi. Seni tetikleyen kim veya ne? Evet, bunu aynada kendinize bir sorun. Arkadaşlar kendinizi, kendinizi bir sorgulayın. Bu önemli olacaktır. Burada ben sizin olumlu yönde tetiklendiğinizi düşünüyorum. Kendinizi keşfetmek doğrultusunda bir yola çıkıyorsunuz. Sizi harekete geçiren sanki böyle bir durum. Ama dediğim gibi sınırlarınızı iyi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendiniz, kendiniz gibi insanlarla birlikte olmaya çalışın. Bu size artı katacaktır. Diğerleri enerjinizi düşürüyor olabilir. Bakın burada önemli bir detay var. Ee, bakın sanki sizin kendi benliğinizi sorgulamanıza sebep oluyor. Yaşadığınız durumlar ya da karşılaştığınız insanlar. Bazı şeyleri görmezden gel- geliyorsanız bu tarz konular içinizde e, şimşekleri çaktırıyor olabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Zincirlerinizi kırabilirsiniz. Burada bir takım zincirler hissediliyor. Zincirlerinizi kırabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Sadece evet deyin dedi arkadaşlar. E, kartlarımız. Çünkü korunuyorsunuz. Korunduğunuzu bilin arkadaşlar. Yalnız değilsiniz. Kadim atalar yanınızda. Tarot'tan bize gelmesi gereken mesajları da alalım. Aa, geldi. Evet. Üç tane geldi. Kabul ediyorum. Destenin altına bakayım. Destenin altında hava onlusu var. O mental bir sıkıntı gündemde gibi şu anda. Ee, bir durumun rahatlamaya ihtiyacı varmış. Üzüntüye her, üzüntüye ya da her ikisine de yol açacak. Sonuçların yaşanması, evet, yeni bir mutluluk fırsatı. Her bitiş yeni bir başlangıçtır. Bu doğrultuda yaklaşırsanız iyi olabilir sizin için. Evet, bakalım burada size bugün ulaşması gereken mesajlara.
O kupa onlusu çıktı. Ee, kılıç yedilisi var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ve kupa şövalyemiz var. Gerçekten size meyilli olan bir insanı görüyorum burada. Size bir aşk teklifi sunacak olabilir. Romantik, çapkın, kendini gözlemleyen, maymun iştahlı birisine benziyor. Onu söyleyeyim. Çekici, duygusal bir insan. Su enerjisinde balık, akrep, yengeç olma ihtimali var. Adeta ayaklarınızı yerden kesecek. Duygusal bir doygunluk yaratabilir bu insan. Ee, her anlamda bir doygunluk yaratabilir. Duygularınızı da besleyecek bir kişi aynı zamanda. Kalbinizi heyecanla çarptıracak olan bir şövalye sanki bakın atına binmiş size doğru gel geliyor. Bunu söyleyeyim ama arkadaşlar e, gerek iş gerek sosyal gerekse aşk hayatınızda iç huzurunuzu veya özgürlüğünüzü kaybettirecek bir takım hileli durumlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Buna karşı tedbirli olun. Arkadaşlarınızdan, yakın çevrenizden bu tarz bir yaklaşım görebilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Yine aynı şekilde e, siz de belki hileli durumlara e, katılacak olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Çünkü olumsuz e, bir sonuç yaşama durumunuz olabilir. Maddi bir kayıp söz konusu olabilir eğer bu tarz e, hileli işler yaparsanız, arkadan işler çevirme gibi ya da size böyle bir tavır içerisinde bulunurlarsa bu tarz durumlar yaşanabilir. Kendinize karşı dürüst olduğunuzdan emin olun diyor kartımız. Utanç verici bir takım sırlar açığa çıkabilir. E, ya da bu tarz sırların e, perdelenmesi durumu yaşanabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, kupa onlusuyla mutlu bir evlilik yaşama durumunuz var. Evliliğinizde mutlu olduğunuz güzel bir sürece giriyor olabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Muradınıza erecekmişsiniz gibi görünüyor. Duygusal doyum demiştim zaten. Bakın burada duygusal doyum var. Özellikle bu kupa şövalyesiyle alakalı olabilir. Kupa şövalyesi illa akrep, yengeç, balık olacak diye bir şey yok. Ama size karşı duyguları olan bir insandan söz edebiliriz. Bu kişi evleneceğiniz kişi olabilir. Hayatınıza beyaz atlı prens gibi girecek olabilir dediğim gibi, ya da prenses, artık bilemiyorum arkadaşlar. E, şövalye kadın erkek her iki grubu da temsil edebilir. Evet, çocuklarınızı güzelce başarılı bir şekilde yetiştirmek istediğiniz bir süreç olabilir. Güvenebileceğiniz insanlarla çevrelenmişsiniz. E, bu çok güzel bir şey. Ailenizden destek alın bu süreçte. E, her türlü hileli, hudralı, e, sıkıcı durumlarla, can sıkıcı durumlarla ancak bu şekilde üstesinden gelebileceksiniz arkadaşlar. Evet, tarotun mesajları da bize bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. MAĞAZA alanından alışveriş yapabilirsiniz. Kişiye özel açılımlar için bana ulaşmaktan imtina etmeyin. Instagram üzerinden ve mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Açılımlarınızı genelde en kısa sürede yapıyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, evet. Destekte bulunan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.